Selam Canikolar. Bugün birlikte Geldi Başkan ve Numacher oyununa güncelleme gelmiş. Artık Anime Strong Simulator demiyoruz. Geldi Başkan Numacher oyunu diyoruz. Biliyorsunuz dilimize öyle alıştı. Hemen şöyle bir tıklamamızı yapalım bakalım. Hızlı bir şekilde yapalım. Bu arada yeni bir dünya gelmiş ama yeni dünyaya gelmek için üç rebirth, yani üç tane prestij yapmamız lazım Canikolar. O üç prestiji yapmadan öbür dünyaya geçemiyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde prestij yapalım. iki tane prestijim var. Bir tane daha aldığımız zaman üçüncü prestiji yapmış olacağız. Böylelikle öbür dünyaya geçeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde deş atarak gideceğim Canikolar. Hadi bakalım. Evet. Şöyle bama güme bama güme. Güzel güzel. Ben neden en arkada kaldım şu anda? Neden ben en arkada kaldım? Evet, bir daha bir deş daha atarsak. Şu anda kılı kılına gidiyor. Yani beş saniye kala falan bitiriyorum. O yüzden beş saniyelik kayıp vermeden bunu, bu yarışı hızlı bir şekilde boss'u kesmem lazım. Yoksa boss'u kesemezsek gene bir tur daha atmamız gerekecek. O yüzden hızlı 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 hızlı. Evet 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 evet. Çok güzel. Merak ediyorum öbür dünya nasıl bir şey? Nasıl güzel bir şey yapmışlar mı? Bossları ne kadar güçlü? Yeni petler nasıl? Onların hepsini merak ediyorum. Eminim siz de merak ediyorsunuz. Şöyle güzel bir kolaylık olacak bizim o tarafa geçmemiz. Ama ben böyle sürekli adamları öldürmeden geçersem öbür dünyaya ben hayatta geçemem. Boss'u da öldüremem. Şu anda hiçbir şey kullanmadım. Bu arada Canikolar, sizden efsane bir like bekliyorum. Çünkü bu videoya bayağı bir uğraşacağım anladığım kadarıyla. Şöyle bir devam edelim bakalım. Evet, altı beş. Evet, kırk saniyede o kapıdan girmiş olmam lazım. Yani böyle belki yapabilirim, belki yapamayabilirim yani o derece. Hadi bunu da al. Buradan bir tane daha deş at. Allah ya, bu şu fazla deş atıyoruz ya. Vallahi bir tutturamıyoruz ya. O çok kötü oluyor biliyor musun? Vallahi o çok kötü oluyor. Evet, bir tane de on saniyede bunu kırarsam sekiz saniyede boss'u alırım diye düşünüyorum. Evet, sekiz saniyede bu boss'u alırım diye düşünüyorum. Hadi bakalım, inşallah alırım. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, aldık. Şu anda Canikolar şöyle bir makroyu kapatalım. Makro dediğim giderken de makroyu açıyorum ben. Buradan bir prestije basalım bakalım. Rebirth prestijimizi atalım. Diyelim şu anda prestiji attık. Bakalım şu dünyayı merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş ya. Vallahi merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şey gelmiş. Evet, sonunda geldik. Oo, sapsarı, çok güzel. Tıklama yapacağız. Şimdi World bir var, World iki var. Burada farklı bir şey ne var? Buradakiler de aynı mı öldürüyor acaba? Bir ona bakayım. Yani orada on iki nokta dört alıyordum. Burada bakalım dummy'den kaç alacağım? otuz saniyede öldürüyordum. Evet, son bir yumruk mu? iki yumruk mu? üç yumruk mu? beş yumruk mu? Evet, on iki nokta sekiz burası da. Burası da hemen hemen aynı canikolar. Burada yeni yumurtalar gelecek anladığım kadarıyla. Bakalım buradaki yumurta kaç istiyor? Oy! En azından diyor beş prestij olman lazım diyor ki buradaki yumurtayı açabilmen için diyor. beş prestij mi? Bir bakalım şunların güçlerine nasılmış. Oy, üç milyon mu? üç milyon diyor. Harita ne kadar uzun mu bu da? Yok, bu harita daha kısaymış, ufakmış. Öbür tarafa zaten geçemiyoruz bakmak için. Bir kasalım bakalım ne kadar gücümüz var. Şu anda ama yapmadığımız için canikolar, yani gücümüzü burada göremiyoruz. Bu arada şuna bakmak istiyorum. Buradaki füzler farklı mı acaba? Şuraya gelmişken bir füze atalım bakalım ne olacak. Evet, yaktık. Her Zamanki gibi yakıyoruz biz zaten. Yani bir de şeyi fuse yaptıktan sonra atıyorum bu shiny ise biz bunu e, evolve nasıl yaparız? Bir de o gelir mi acaba? Onu da çok merak ediyorum canikolar. Bir vururum iki seksen uzarsın. Evet şimdi bir tıklayalım bakalım ne kadar tıklayacağız, ne kadar ileriye götürebileceğiz. Tıklamaya başlayalım hızlı bir şekilde, hızlı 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 hızlı. Evet hızlı hızlı bir tıklayalım bakalım. Keşke tıklamadan önce bir potion motion kullansaydık ya. Hadi bakalım aç kapıyı bir görelim bakalım gücümüz neymiş. Ne kadar ilerleyebiliyormuşuz. Birinci bölümü geçemeyiz gibime geliyor ama bir bakalım. Bir de ne kadar kron verdiğine bakacağız. Taç ne kadar veriyor bir öldürmemizde. seksen k fena değil aslına bakarsan. Yani zaten burayı geçsek öbür bölgede bütün turu yapmış gibi bir şey oluruz. Bir anlamda da burada kasmak daha mantıklı. Evet, birkaç gün içinde öldürürüz bunları. Canikolar diğer bölümde baştan sona oynadığım zaman hiç potion falan kullanmadığım zaman beş yüz k falan kazanıyordum. Ama bu bölümde ne kadar kazanacağım? Büyük ihtimalle onun iki katını falan kazanacağız herhalde. beş yüz K'dan iki kat fazla kazanacağız gibime geliyor. Bariyeri kırdığımız zaman da mı seksen K verecek? Onu da çok merak ediyorum. Eğer orası da seksen K verirse gücü üç M mi? O da ayrı bir konu. Yani zor kırarız gibi gibime geliyor. Ama kırarsak da merak ediyorum aslına bakarsanız. Ama zor ya. Kıramayız gibime geliyor. Ha gayret. Yok, imkansız. Tamam, buradan şunu anladık. Anladığımız kadarıyla birinci bölgede yani ilk yer buranın yumurtası, sonra böyle sonra böyle diye ayrıyeten iki ekstradan bir yumurta bölgesi daha gelecek. Ee, ben hemen şu şeyi yapmak istiyorum bakalım hemen yetiştirebilirsem canikolar. Ee, çift tıklama boost'unu kullanalım ve şimdi bir tıklayalım bakalım ne, ne yapacağız, ne kadar yapacağız, ne kadar gideceğiz, bir de ona bakalım şöyle. Evet canikolar şimdi bakacağız. Oğuz da geldi. Oğuz da kasacak. Büyük ihtimalle Oğuz da videosunu çekiyor. Bu bariyeri kırarız gibime geliyor ama bakalım kırabilecek miyiz? üç yüzü geçtik, bakalım ne yapacağız? Hadi bakalım. Şöyle bir de atalım. Zaten çok değişik bir işimiz yok. Zaten bunlar burada hemen. İhtimalle bariyeri geçeriz diye düşünüyorum ya. Ben öyle düşünüyorum ama bakalım. Ama bayağı bir kasmamız gerekiyor canikolar. Prestij yapmamız lazım ki oradan pet açıp buradan buradaki şeyler büyük ihtimalle petler daha güçlüdür. Bir de o değil de pet ne kadar istiyor onu da çok merak ediyorum. İnşallah böyle yüksek rakamlı bir pet met istemiyordur. Eğer bir de yüksek rakamlı bir şey istiyorsa ayva yedik o zaman. Vallahi billahi ayva yedik. Şu bariyeri merak ediyorum. Orası da seksen K mı veriyor? Niye ben bu kadar bariyere taktım bilmiyorum ama canikolar acayip derecede o bariyere taktım. Bir de bundan sonrakiler kaç? Oy on üç M mi? on üç M mi? Ne yaptınız siz ya? Vallahi başkan ne yaptın sen bizi? Sen bizi bütün gün bu oyunda tutacaksın herhalde kasalım diye. O derdin o herhalde. Ben duramam bütün gün bu oyunda. Canikolar şaka bir yana bence güzel, çok kaliteli bir oyun olmuş. Zaten geldi başkanın Numacher'ın oyunu olduğuna yani bilmesek bile buradan anlarız. Baksana kapak resimlerinden az çok anlamışızdır adanın temasını. Evet şu anda bir dakika var. İyi ilerliyoruz bu arada. Bu kaç veriyor bize?
Oo, üç yüz kırk beş veriyor. Harika. beş ama bunlar, aa, bunlar da üç M. Peki bu ne veriyor? seksen K tekrar. Bariyerler önemli. Bariyerleri alırsak çok güzel. Buranın boss'u var mı acaba? O da ayrı bir konu. Eğer boss varsa kaç veriyor onu da çok merak ediyorum. Ama hepsini göreceğiz bu videoda. Merak etmeyin. Benim birazcık şöyle güzel bir kasılmam lazım. sekiz saniyemiz var. otuz sekiz saniyede kıcı öldüreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. on yedi saniye var. Ne uçarım var ya. Ne uçarım. Kelebek gibi uçar, arı gibi salarım. Beni delirtmeyin ulan. <laughs> Evet, sekiz saniyede bunu da bitti. No, normal olarak Canikolar şurada gördüğümüz kadarıyla bayağı bir uğraşmamız <laughs> gerekecek. Bayağı bir uğraşmamız gerekecek. Şu claim'in de üç saati varmış. üç saat içinde. Canikolar ben biraz kasayım. Şu iki prestiji yapayım. Ondan sonra şu petlere birlikte bakalım. Pet açtıktan sonra petin güçlerine bir bakalım. Ondan sonra ben geleceğim. Şimdi kasma zamanı. Görüşürüz. Canikolar şimdi pet açacağım. Bayağı bir kastım. beş prestij yaptım. Şimdi eğer becerebilirsek on milyon yapabilirsek pet açacağız. Ama öyle bir şey ki öyle bir yere geliyorum. Son noktadaki bariyere böyle tam bir yumruk kala böyle yapamıyorum. Çok sinirleniyorum. Allah'ım çok sinirleniyorum. yüz yedi. Dur bakalım. Şimdi bunu iki buçuk dakikada öyle bir şey ki bir yumruk bile sizi canikolar, bir yumruk bile sizi bariyerdeki şeyi kazanmanıza engel oluyor. Zaten boss gibi düşünün bariyeri. Eğer siz o boss gibi onu alamazsanız eğer, o bariyeri kıramazsanız eğer asıl gittiğinizin hiçbir anlamı yok. Çünkü seksen K alıyorsunuz. Bariyerden bayağı bir alıyorsunuz. üç yüz falan alıyorsunuz. O bariyeri kırmak için bir yumruk bile size o kadar lazım. Yani benim petimde, benim ayarımda biri için söylüyorum bunu. Şöyle bir yumruğu bile boşa geçirmememiz lazım. Anında hemen diğerine geçmemiz lazım. Bakalım bunda bu sefer bariyeri kırabilecek miyim? Bariyeri kırarsam eğer pet açabilirim. Bariyeri kıramazsam evet, hemen bana göre taktik, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ortaya girip hemen boşluk olmadan tak diye koyacağız burada. Şöyle şuradan hıp hızlı bir şekilde deş atmam lazım. Deş atıp hiç yumruk salladığı anda öbür tarafa yapıştırmam lazım. Boşa gitti. Bir yumruğum boşa gitti. Bakın bu bir yumruk bana bu bariyeri kırmama engel olacak. Göreceksiniz bak. Yani otuz saniyeden önce oraya gitmem lazım. otuz saniyeden önce. Sonra gidersem o bariyeri kıramıyorum. Bariyeri kırmam. Hemen bir an önce geçmem lazım. Boşa yumruk. Bu bariyeri alamadım. Yani bu benim stratejik hatam ama olsun, peti açabileceğiz galiba. Evet, peti açabileceğiz. otuz saniyede kırmam imkansız. yirmi saniyede kırmam imkansız ama deneyeceğim. Dediğim gibi o kadar ince noktası var ki bunun, bir yumruk bile boşa gittiği anda bir bakıyorsunuz. Bu bariyeri kıramadığım zaman, ki kıramayacağım ben bu bariyeri. Bariyeri kıramadığım zaman burada bana üç yüz küsür veriyor. üç yüz küsürü alamayacağız. Yani burada boşu boşuna şu anda yumruk atıyoruz yani. Boşu boşuna yumruk atıyoruz. Ama şimdi bakalım pet, inşallah güzel bir pet çıkar. Hemen peti denemek istiyorum. Umarım şöyle güzel bir pet çıkar da güzel bir şey işe yarar. Uncommon. Bu arada hemen pet'e bakmak istiyorum. Uncommon'ı bir nokta iki K. Mükemmel. bir nokta iki K. Hemen kasalım bakalım. Bu sefer nereye kadar gidebileceğiz? iki nokta yirmi altı veriyor. Yani buz kullanmış gibi bir şey oluyor. Böylelikle daha çabuk bir şekilde ne yapacağız? Daha çok pet açacağız. Ben birazcık kasayım. Birazcık daha kasalım. Ondan sonra pet açmaya yakın gelelim bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Ama bir önce ne kadar İlerlediğimize bir bakalım Canikolar bunda. Tek petle ne kadar ilerleyeceğiz? Hemen bir bakalım. Canikolar az önce burayı kıramamıştık. Şu an bir dakika kala geldim buraya. Bakalım bunu ne kadar çabuk zamanda kıracağım. iki yüz altmış sekiz K aslında şeyle beraber beş yüz K yapar. Yani buz kullandığımız zaman inanılmaz güzel kasabiliriz. yirmi saniyeden fazla sürdü galiba. Hemen bir dash atayım hızlı bir şekilde. Bir sonraki bariyeri kırarsak eğer güzel para kazanırız ama bir sonraki bariyeri kırmamız imkansız bir şey. Yani şu an boost olmadan tek petle, yani yeni güncellemedeki yeni bölgedeki petle belki bir sonraki tıklamada daha iyi bir sayı alırız. iki yüz altmış sekiz K değil de biraz daha yükseğini alabilirsek belki başarabiliriz diyeceğim ama imkansız. Yani şu durumda üç yüz bile yapsak zor yani. iki milyona yakın para biriktirdik. Bu da güzel bir şey. Ben kasmaya devam ediyorum. Yeni pet açmaya geldiğim zaman kaydı açacağım Canikolar. Canikolar hemen bir pet daha açalım. on saniye içinde hemen hızlıdan Common geldi. Common ne, ne geldi artık önemli değil. Hemen hızlıca ekip best yapalım ve bakalım ne kadar içeceğiz. Hemen bir bakalım. Bakalım maksimum strength'imiz ne kadar olacak? üç yüz elli yedi. üç yüz elli yedi güzel bir. Güzel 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 güzel. Hemen bir bakalım ne kadar ilerleyeceğiz ama dash atmayı unuttum. <laughs> Dash atmayı unuttum. Çok güzel. İkinci bariyere kadar gelirsek mükemmel olacak. Çünkü orada da bir üç yüz elli taç kazanıyoruz. Tam arasına girmek en mantıklısı. Şimdi buradan döneceğim, tak diye oraya vuracağım. Son bir yumruk kala dönüyoruz hemen. Burada da tam olarak arkayı döneceğim. İşim biter bitmez dash atacağım. Aynen şöyle. Evet, çok iyi. Bariyeri belki de kırabilirdik bile belki de. Bakalım, yok, kırmamız biraz zor gibime geliyor ama iki M'e kadar indirebiliyoruz. Güzel. Ben biraz daha kasacağım. Bir pet daha açtığımız zaman bakalım ne olacak. Oo, rare çıktı, rare çıktı. Efsane bir şekilde rare çıktı. Hemen equip beş diyelim, bir buçuk K. Hemen bir tıklayalım bakalım bu sefer ne kadar ilerleyeceğiz. Hep beraber görelim. dört K yapıyoruz. Tıklama başına dört K, inanılmaz. Yeşil kaktüs bariyerine kadar gidememiştik. Bakalım yeşil. Evet Canikolar, burayı hiç geçememiştik. Bakalım burayı geçebilecek miyiz? Geçeriz büyük ihtimalle de en son bariyer ne kadar veriyor? Onun için bir pet daha mı açmamız gerekiyor? Bakacağız, göreceğiz bakalım. Oo, arkada bir tane boss var. yirmi altı emlik. Onun için mecbur bir, bir tane daha açacağız. Hemen bir tane daha pet açıyoruz Canikolar. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz bu sefer. Oo, bir rare daha, bir rare daha. Hemen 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 max. Max çok güzel. Şimdi bir tıklama yapalım bakalım kaç alacağız. Bu sefer boss'a kadar yetişebileceğiz mi bakalım. beş K alıyoruz. Mükemmel. Aralarına girmeyi çok seviyorum Canikolar. Çünkü aralarına girince sağa sola ufak ufak hareketlerle hepsine dönebiliyoruz. Evet, en son şöyle kaktüste kaldıydık. Bir dakikada o bariyeri alırız da boss'u birazcık zor alırız. Boss içinde bir pet daha açmamız gerekecek galiba. üç yüz elli veriyordu. üç yüz yetmiş beş veriyordu galiba. Rebirth attıktan sonra bakalım şimdi ne verecek. Oo, altı yüz yirmi beş. Bunu alabilir miyiz? Bu biraz zor. dört saniye yok. Kılı kılına gidecek Canikolar. Evet Canikolar, bu sefer parçalayacağız. Bu sefer parçalayacağız. Hadi bakalım, iki tane pet açtığımız zaman bu sefer olayı bitiriyoruz. Tamam, önemli değil. Önemli değil. Bir tane daha aç. Uncommon petleri bir takalım.
Equip beş diyelim bakalım kaç kaç alıyoruz? beş K. Neden beş K alıyor? dört pet takıyoruz çünkü. Şimdi Canikolar şuradan füzden bir deneyeceğim bakalım. Şansımı deneyeceğim. iki tane peti zaten kullanamıyorum. Şu iki peti en azından bir verelim. Belki bir kurtarırsak efsane olur. Oldu. <laughs> Bakalım ne kadar veriyor şimdi bize. iki K veriyor. Mükemmel. Equip diyelim. Equip beş diyelim. Hatta şunu da riske atmak istiyorum. Onu da riske atacağım. Yani bana bir faydası yok zaten. En azından tutarsa belki bir işime yarar dedim ama bir taneyle tutması çok zor. Tamam. Güzel. Şu an bekleyeceğim. Bekledikten sonra o boss'un artık icabına bakacağız. O boss'u mahvedeceğiz. Hadi bakalım şöyle yedi yüz elli sekiz yüz bir yaparsak var ya süper olur. Makro kullanıyorum ama makronun haricinde bir de ben basmayı seviyorum. Yani ben bastığım zaman sanki daha çok oluyormuş gibi düşünüyorum. Ama bakalım sekiz yüz. Vallahi bıraktım sekiz yüzde. sekiz yüzde bıraktım. Şimdi o boss'u mahvedeceğiz. Hadi bak. Bama göme, bama göme, bama göme. Şöyle ortalardan ortalardan. Evet çok güzel. Şöyle tamam. Şimdi arkamızı dönelim. Deşimizi atalım. Çok güzel. Bir de büyük ihtimalle Canikolar bir pet daha açabileceğiz bundan sonra. Allah deş attık ama çok kaç tane de indiriyorum? bir, iki, üç, dört yumrukta indiriyorum galiba. Hadi güzel bir deş. Yes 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 yes. Çok iyi çok iyi boss. Bekle beni boss. Geliyorum boss. Şöyle bir tane sana bir tane. Seni unuttuk zannetme. Sana da geliyor. Evet bir dakikamız var. Ya hallederiz ya büyük ihtimalle. Tam ortaya düştüm. Mükemmel oldu. Bir sağdan bir soldan vuracağım şimdi. Şimdi evet bir pet daha açabileceğiz Canikolar. Eğer şunu da bir başarabilirsek kaç saniyede kırarım bunu? yirmi saniyede kırsam yirmi saniyede de onu alırım diye düşünüyorum. Bakalım. Burası bize üç yüz kaç veriyordu? altı yüz yirmi beş verdi. Bakalım burası kaç verecek? Burayı da yaptıktan sonra zaten yapacak bir şey yok oyunda. Geri kalan petleri düzeltmek. Birazcık petleri düzelttikten sonra da rebirth basacağım. Rebirth kasmayı planlıyorum. altı yüz yetmiş beş o verdiğine göre burası da bir yedi yüz elli altı yüz yirmi beş verdi. Boşu boşuna oraya kadar ama olsun. Olsun. Hemen bir pet daha açalım hızlıdan, bakalım ne verecek bize. Uncommon verdi. Uncommon'ı hemen götürelim buradan. Fuse'le yakalım. Ben Fuse'le yakmayı seviyorum. Allah. <laughs> Evet cidden yaktık ama belki yanmaz dedim ama ı-ı, yandı. Şimdi Canikolar bir bakalım şimdi petlerimize. Petlerimize iki K bir buçuk. Zaten çıktıkça ben yakacağım büyük ihtimalle veya biraz beklerim, onları biraz düzgün hale getirmeye çalışırım. Bu en dandiği galiba. En dandiği olmasına rağmen Luffy neydi? Luffy büyük ihtimalle en dandiği. Evet Luffy en dandiği. Bu ilerideki petler yani bu rare'ler falan. Ya ben bir çılgınlık yapıp şu rare'leri yaksam mı acaba? Rare'leri neyse yapmayayım yapmayayım. Biraz daha kasayım ondan sonra yakarım. Yani risk alırım. Risk almaya gerek yok. Zaten bunları yakarsak tekrardan sıfırdan başlamış gibi bir şey olacak. O yüzden şimdilik bu kadar Canikolar. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız ve Robux harcamamı istiyorsanız, bu oyunda kasılmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ve sizleri çok seviyorum. Listeye de gireriz, merak etmeyin. Liste bizim için kolay. Yeter ki sizin bu oyunu sevdiğinizi bileyim. Sevdiğinizi bildikten sonra ben kolaylıkla listeye girerim. Siz hiç merak etmeyin. E, sizleri çok seviyorum. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın Canikolar. Görüşürüz. Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İras. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.